Yargılıyor ya isimden. Eee Evin, bunu izler misin peki abi? Bakıyorum. Makas atarken kaza yapan gençler. Kavga. Magandalar. iki. İstanbul. Kardeşim fenalıksın ha. Hop oradan oraya. Hop. Hop sol yap bakalım. Fişek. Hop. Hoppa. Hadi bakalım.
Her gün bayram bana, o yüzden derler bana bay hayvan ya da
Yani hayır bak, makas şeyi anlamıyorum. Makası atıyor. Makası atarken de bir elinde de telefon veya şuraya videosunu çekiyor yani. Bak bu elinde büyük ihtimal telefon. Bak amına koyayım.
İçinde takdim ediyorsa, o insan en
Adam full içeri gidiyor amına koyayım.
Oha oha amına koyayım.
Çok sağa yaklaşmamış. Bas bas kaç kaç kaç.
Bas bas kaç kaç mı? <laughs> Bu en iyisiydi ya. Ay ben kötü oldum lan. Sanki ben çarpmışım gibi oldu. Harbi o, o herif peki sağ şeritte niye duruyor? O da ilginç.
Kırmızı. Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Ay. Oha. Aha. Abi de devam ediyor vurduktan sonra. Kaçtı.
Başımıza bir felaketin
Şimdi bunlar haklı gibi gidecek şey yapacaklar değil mi? Çemkirecekler amına koyayım şu adama. Yani şu gelişten sonra haklı gibi gidecekler değil mi? Şu hareketten sonra. İki şerit değiştiriyor amına koyayım. Şuranın yani dolu olduğunu görmüyor mu abi gerçekten? Şu hareketten sonra gidecek çemkirecek abi şu adama. Ne sinyal veriyor ne bir şey veriyor. Gerçi o da sinyal vermiyor galiba ama. Bakıyorum. Göremiyorum sinyalini. Tabii. Onunla.
dost başımıza bir felaketin gelmesinden korkuyoruz diyerek onların dostluklarını kazanmaya çalıştıklarını görürsün. Belki de Allah müminlere katından bir fetih veya başka bir başarı getirir de onlar içlerinde gizledikleri şeyden dolayı pişman olurlar. İman edenler de sizinle beraber olduklarına dair içlerinde Allah'a yemin edenler bunlar
O kornası mıydı?
sizinle beraber olduklarına dair içlerinde Allah'a yemin edenler
Ne oluyor abi? Korna mı bu amına koyayım? Oha.
Şey ya. Siz.
Oğlum ne kadar tehlikeli hareketler ya. Ay.
Ne oldu dayı? Ne yaptı?
Vurdu kaçtı. Plakayı aldı mı sen?
Aldım pile kameraya da çektim.
Abi sana zahmet benim araba.
Oha.
Aşkım niye uyuyorsun şeytana ya?
Bırak gitsin.
Gitsin diyorum, ben bir şey demiyorum ki.
Dengesiz o aşkım, uyuma. Mahsus yapıyor aşkım, uyuma şuna.
Yok yok o Ya kırsın.
Önüne kıracak şimdi.
Sami yapma Sami. Aha.
Ananın ama amına kodumun çocuğu. Ha, nereye gidiyorsun? Nereye gideceksin? He. İyi misin ya sen? E, görmüyor musun sen benim önümü? Gel kapışalım hadi gel. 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 Gel.
Helal be reis. Koydu valla. Ne? Oha. yedi. Harbi yedi damacana. Abi çok iyi ya. <laughs>
Ne oluyor her gün kavga amına koyayım?
Savaş çığlığı.
Sakin ol abi. Ya tamam. Araba gidiyor ya. Abi dur. Hop. Abi sakin ol. Ne yapıyorsun?
Sen kimsin? Gel. Gel. Gel gel öldür bak. Terbiyesiz üstüme geliyorsun arabayla.
Terbiyesiz üstüme geliyorsun arabayla.
Sen öldün. Ah! Kız gidiyor. Kız gitti.
Bu şey mi ya? Oruçluyum muhabbeti. Bir shield mu oluşuyor? Ben oruçluyum deyince insanın etrafında bir shield oluşuyor galiba. Ben oruçluyum. Ben de oruçluyum. Evet. Güzel serin bir videoydu ya. Hoşuma gitti. Artı rap. Artı iki yüz can geliyor abi. Apo Zeytino abi yazacağım yazıya sokayım. Bir de benim arkadaşım bu kıyafetler yıkanınca